Bir dakika yenge. Zaman zaman beklemek sağlığa da iyi gelir. Değil mi? Şimdi hatırladım. Ondan sana bir mesaj vardı.
Mektup mu? Bana mı?
Evet.
Ah, ver.
Peki ya vermezsem? Hop. Hop.
Yapma Pratik.
Hop.
Pratik, yengeni böyle oynatacak mısın?
Doğrusunu istersen yenge, bazen seni rahatsız etmek bana iyi hissettiriyor. Al hadi.
Teşekkür ederim. Çocukken annem bize perilerle ilgili hikayeler anlatırdı. Ne zaman birinin bir derdi olsa peri gelip sihirli asasını sallar ve bütün sorunlar yok olup giderdi. Bu aile için sen bir periden farksızsın Arti. Ailenin her sorununu kendi sorunun olarak gördün ve bu sorunların çözümünde herkese destek oldun. Karşılığında ne bir şey talep ettin ne de şikayet ettin. Çok sabırlısın. Her soruna katlanacak kadar güçlüsün. Bunu nasıl başarıyorsun Arti? Seni memnun etmek için söylemiyorum. Yürekten söylüyorum. Bugün Paridi ve Pratik birlikteyse, mutluysa ve güzel bir hayat yaşıyorsa bu sadece senin sayende. Çok sağ ol Arti. Biliyorum. Şimdi bana diyeceksin ki teşekküre ne gerek var? Bu yüzden hemen söyleyeyim. Bugün sana çok güzel bir sürpriz planladım. Hazır ol. Toplantıdan sonra seni almaya geleceğim. Görüşürüz. Yaş benim için bir sürpriz mi planladı? Ama ne planlamış olabilir? Küçük bir ipucu verebilirdin Yaş. Akşama kadar nasıl bekleyeceğim?
कभी तुम भी ये कह दो ना, तुमको है मेरी जरूरत। मुझे हर पल चाहते हो तुम, मुझसे है तुमको मोहब्बत। देखूं अब तो कोई सूरत आप ही बस।
दिख जाए हमें, हर उलझन को सुलझाए, कसक मीठी सी दे जाए, आखिर दिल है ना, दिल है ना। ये दिल है, ये दिल है, ये दिल है, सब इस दिल की ही तो मुश्किल है।
Arti gelin. Herkes nereye kayboldu? Mabede gitmeyecek miyiz? Seni bekliyoruz gelin. Çıkalım artık.
Anne, gideceğimiz mabet çok uzakta. Oraya giden yol da çok bozuk. Yani bana kalırsa Arti'yi bu halde oraya götürmek hiç doğru olmayacak. O yüzden bugün Arti evde kalabilir mi sence?
Evet. Aslında çok haklısın. Hem yaş da gelecek. Yemek hazırlamak gerek. İşte bir şey yer mi yemez mi bilmiyorum. Tamam gelin. Sen burada kal. Biz gideriz.
Ama anne, benim adıma...
Tabii tabii. Ben senin adına da dua edeceğim. Tamam mı? Hadi çıkalım.
Hadi gidelim.
Arti biliyorum ben çok kötüyüm, akılsızım, çok saçmaladım. Benim de biraz kafam karışık. Ama seni çok seviyorum. Gerçekten çok üzgünüm Arti.
Hayır Prashant. Hata sadece senin değil. Bende de var. O yüzden ben de üzgünüm.
Hayır Arti, hata bendeydi.
Hayır hayır. Hata bende de var.
Hayır Arti, hata bendeydi dediysem sadece bendedir. <laughs> Peki tamam, ikimiz de hatalıydık, oldu mu? Arti, bugün birbirimize bir söz verelim.
Nasıl bir söz?
Bu bizim son tartışmamız olsun ve bugünden sonra kesinlikle kavga etmeyelim.
Pekala. Söz.
Ama eğer edersek, ki bence kesin edeceğiz. Çünkü adım gibi eminim ben mutlaka yanlış bir şey yapıp buna sebep olacağım. O zaman dargınlığımız bir saati geçmeyecek. Küslüğümüz daha uzun sürmeyecek. Bir saat içinde birbirimizden özür dileyip bütün sorunlarımızı çözeceğiz.
Açıkçası Prashant bir saat bile çok fazla ama eğer sen öyle diyorsan peki. Söz veriyorum.
Ben de sana söz veriyorum Arti. Bu sözümü asla bozmayacağım. Hiçbir zaman. Sana söz verdiğim halde özür dilemekte çok geç kaldım ben. Ama ne derler bilirsin. Geç olsun güç olmasın. Ben bütün hatalarımı anladım artık. Gelip senden özür dilemek istiyorum. Bugün bile beni affedeceğinden adım gibi eminim. Bugüne dek beni affettiğin gibi.
Odanın haline bak. Her şey nasıl böyle dağılmış? İyi ki Yaş burada değil. Yoksa bunu görse çok kızardı. Hemen toplayayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.